Dünya üzerindeki en büyük sırlardan biri sadece dört harfle saklı olabilir mi? Binlerce yıl boyunca krallar, kahinler ve araştırmacılar hepsi bu tek kelimenin ardındaki gizemi çözmeye çalıştı. Ve bugün insanlık tarihinin en eski şifresinin izini birlikte süreceğiz. Lumenigma Project'e hoş geldiniz. İyi seyirler. Binlerce yıl önce kadim toplumlar arasında fısıltı gibi dolaşan bir kelime. Sadece bir isim değil, bir sır, bir anahtar, bir şifre. Tetragrammaton. Kimilerine göre Tanrı'nın adı, kimilerine göre kayıp medeniyetlerin anahtarı. Bugün hala bilim insanlarından mistiklere kadar herkes bu dört harfin ardında saklanan anlamı çözmeye çalışıyor. Peki gerçekten bu kelimenin içinde insanlığın unutulmuş tarihi, kayıp uygarlıkların bilgisi mi gizli? Her alfabe, her sembol, binlerce yıl öncesinden bugüne taşınan bir zaman kapsülü. Kimi harfler, farklı dillerde bile birbirini yankılar. Tetragrammaton'un kök sesleri de kayıp medeniyetlerde yankı bulmuş olabilir mi? Kimi araştırmacılar, Tetragrammaton'un izlerini eski Mısır'dan Mezopotamya'ya, hatta Uzakdoğu'ya kadar sürüyor. Aynı ses, farklı alfabeler, belki de ortak bir geçmişin yankısı. Bugün dünyanın dört bir yanında araştırmacılar ve meraklılar bu esrarengiz dört harfin izini sürüyor. Belki bir taşta, belki bir parşömende. Ama asıl cevap hala kayıp. Yeni keşfedilen antik yazıtlarda çözülemeyen semboller ve kodlar var. Belki de Tetragrammaton'un gölgesi hala bu harabelerde saklı. Farklı medeniyetlerde benzer sembollerin izine rastlamak mümkün. Kimi zaman bir tapınakta, kimi zaman bir heykelin gölgesinde. Arkeologlar ve dil bilimciler, Tetragrammaton'un sadece bir kelime değil, farklı uygarlıklar arasında bilgi taşıyan bir şifre olabileceğini öne sürüyor. İbrani harflerinin yapısı, Sümer, Mısır ve eski Asya alfabeleriyle beklenmedik benzerlikler taşıyor. Peki bu tesadüf mü, yoksa kayıp bir kültürel mirasın izi mi? Kimi sırlar, zamanın tozlu sayfalarında yüzyıllar boyunca gizli kalır. Bir kitap açılır. Işık bir anda yükselir ve dört harf Y H V bütün bir tarihin, bütün bir gizemin anahtarı gibi önümüzde belirir. Tetragrammaton'un sırrı hala çözülemedi. Ama insanlığın merakı hiç bitmeyecek. Sizce bu dört harfin ardındaki gerçek ne? Yorumlara düşüncelerinizi yazmayı ve Lumenigma Project'e abone olmayı unutmayın. Zamanın çözüldüğü yerde yeni bir gizemde görüşmek üzere.